Bugünkü konuğum efendim ünlü doktor Mustafa Bahçeci. Konuklu programımız dışarıda olsun. Bu sezonun ilk konuklu programında Luna ile Mustafa Bahçeci konuğum efendim. Konumuz Luna'nın dünyaya gelmesiyle beraber bana en çok yazdığınız, en çok sorduğunuz konu. kırk yaşından sonra gebelik riskleri olmayınca tabii mecburen geç gebelik oluyor. Ee, bunların hepsini birazdan Mustafa abiye ben soracağım. Ee, o cevaplayacak. Hadi bakalım kırk yaşından sonra ya da otuz beşinden sonra yani geç gebelik dediğimiz şeyin riskleri neler? Ee, bunu çok soruyorlar. Korkmadınız mı diyorlar mesela bana. Ben biliyorsun e, kırkımdan sonra yaptım bu işi.
Tabii kırktan sonra bir takım problemler çıkabiliyor ama bunları da çok abartmamak lazım açık söylemek gerekiyorsa.
Evet.
Önemli olan sağlıklı olmak. Sağlıklıysa gebelik de sağlıklı olarak devam ediyor. Ama bir takım problemler varsa, işte diyabeti varsa, işte kalp hastalığı varsa, hipertansiyonu varsa, buna benzer bir takım problemleri varsa tabii ona göre de tedbir almak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama sporunu yapan, sağlıklı, normal kiloda olan kadınlarda sigara çok çok önemli.
Sigara çok önemli galiba.
Yani sigaranın içilmemesi lazım.
Hı hı.
E, bunlara dikkat etmiş olanlarda aslına bakarsan çok da önemli problem çıkmıyor. Ama bazı şeyler var, işte bizim preeklampsi dediğimiz bu gebelik zehirlenmesi falan, işte gebeliğe bağlı diyabet, e, şeker hastalığı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar biraz daha fazla oluyor bu grupta. Ama işte burada da dikkat edilip düzgün bir şekilde doktor takibine gidilirse bunlar çözülmeyecek problemler değil.
Hı hı.
Yani öyle korkmaya gerek yok.
Hı hı.
Önemli olan e, sağlıklı yaşamak, spor yapmak ve tabii ki hekimin söylediklerini yerine getirmek.
Hı hı. otuz beşine gelmiş bir hanımefendi var karşınızda. Ne, ne öneriyorsunuz?
Ne yapar mıyım?
Muayenesini yapıyorsunuz ve benim gibi geç evlenecek diyelim ki yani.
Demin senin sorduğun soru vardı ya, işte kırk, kırk, kırk yaşındaki birisi için işte gebelik zor mu?
Evet.
Asıl gebe kalmak zor.
<laughs>
<laughs> Tamam mı? Yani bunu çözmek lazım. Ee, şimdi normal koşullarda otuz beş yaş altında bir e, çift geldiği zaman yeni evlenmişler geldiler. İşte biz ne yapacağız falan falan, hiçbir şey yapmayın yani. Sonuçta her şey normal gözüküyor.
Evet.
Sizin yapacağınız şey bir sene beklemek. Bu bir süre, bu sürenin sonunda da gelin konuşalım deriz.
Zaten bir süre tanıyorlar. Evet. Hı hı.
Doğrusu budur.
Hı hı.
Hemen tedavi almak veya ona bir şeyler yapmak aslında faydadan çok zarar getirir. İşi böyle doğasıyla oynuyorsun.
İşin doğasıyla oynuyorsun.
Gerek yok. Ama otuz beş yaşın üzerinde bir kadın geldiği zaman bize, o zaman bir rezerve bak- bakmak lazım. Yani der ki o çok düzgün adet görüyorum, benim hiçbir problemim yok. Şimdi adet gören kadınların otuz yaş üzerinde yüzde otuzu ne yaparlarsa yapsınlar gebe kalamazlar.
Hı hı.
Çünkü adet görmek iceberg'in üst tarafı, bir problem gözükmüyor ama alt tarafta rezerv azalmış olabilir.
Hı hı.
Onun için genel bir yaklaşım vardır bunlara. Bunlar da altı aydan fazla beklemeyin deriz biz.
Hı hı.
Yani altı ay bekleyin, altı ay hala gebelik olmadıysa o zaman bir doktorun kapısını çalın ve ondan sonra işte bir takım testleriniz yapılsın. Erkekte ve kadında yapılması gerekenler ve Yolu, yola daha kısa sürede çıkmak gerek.
Bazen de erkekte problem çıkıyor. Mesela öyle hikayeler de oluyor.
Tabii.
Ee,
Erkekte problem çıkar. Erkekler bundan yirmi yirmi beş sene önceyi düşünürsek erkekler kendilerinde problem olduğunu kabul etmezler.
tabii olabileceğini düşünmüyorlar.
Olur mu öyle şeyler yani, tamam mı?
Evet.
Yani evlilikleri tekrarlayan erkekler vardır. Yani işte ayrılıp yenisiyle evlenen filan erkekler vardır.
Hı hı.
Bizde bunların çok hikayeleri vardır. Aslında problem eşittir.
Evet.
Yani yüzde otuz kadına bağlı nedenlerden olmaz.
Hı hı.
yüzde otuz erkeğe bağlı nedenlerden olmaz. yüzde kırk da işte bunun yüzde otuzu hem erkekte hem kadında aynı anda problem vardır. Bir de yüzde onluk grup vardır, on on beşlik grup.
Hı hı.
Sebebi açıklanamayan e, kısırlık deriz ona.
Hı hı.
Orada da bir neden bulamayız iki tarafta da ama sürecin sonunda bir şekilde onlar da gebe kalırlar yani.
Evet. Ya sizdeki başarı hikayesinin çok fazla olması zaten herhalde e, bu Bahçeci grubu bu kadar meşhur yapan, öyle değil mi? Ben işte yurt dışından mı gelmiştim oraya, işte efendim e, şöyle iyi, böyle şehir dışından e, gitti arkadaşlarım falan falan, yani o kadar çok yazı yazdılar ki.
E, yirmi beş yılı doldurduk.
Evet.
E, yani bu grup olarak yirmi beş yılı doldurduk.
Biraz
Şimdi bu yirmi beş yılı doldurmak demek aynı zamanda kurumsallaşmak demek.
tabii.
Daha farklı yaklaşımların geliştirilmesi demek. E, altyapının sağlamlaşması, ekibin sağlamlaşması demek. E, bu da tabii daha sonra büyümeyi getiriyor ve e, biz de bizi de biraz zorluyorlar. Yani gel, gelin burada da tüp bebek merkezi açın, gelin bu ülkede de tüp bebek merkezi açın.
Nerelerdesiniz şu anda?
Şu anda e, Bosna'dayız, Kosova'dayız, Azerbaycan'dayız, Irak, Bağdat'tayız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir iki tane kafamıza geçen yer var işte Bulgaristan, Özbekistan, Romanya gibi yerler var.
Hı hı. Hı hı.
Oralarda da yeni merkezler açmak için hazırlıklar yapıyoruz.
İnsanlar sana ulaşmak için anladığım kadarıyla çok çaba sarf ediyor. E, laboratuvarlarınız galiba değil mi? Çünkü daha gelişkin diğer merkezlerden.
Ee, tabii tabii, tabii tabii. Bir kere bizim elemanlarımız dediğim gibi e, hatta bir şey vardı, bir hastam vardı. Bana şey demişti. Ya üç beş sene önce geldim buraya, aynı ekip çalışıyordu.
Hı hı.
İşte şimdi gene geldim, aynı laboratuvar ekibi, aynı hemşireler burada. Bu, bu önemli bir özelliktir demişti. Hakikaten önemli bir özellik tabii.
Tutarlılık. Evet.
Yani ekibin devamlılığı bizim için önemlidir.
Hı hı.
Kaliteli elemanla çalışmak önemlidir. Hasta oryante bir merkeziz biz. Yani hastalar bizim için önemlidir.
Hı hı. Hı hı.
Onların söyledikleri şeyleri biz şikayet olarak almayız. Bakarız.
Hı hı.
Problemin ne olduğunu çözmeye çalışırız.
Evet.
Onun haklı olması çok önemli değil. Onun bu işten rahatsız olması önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bakarız. En azından ona anlatırız. Bak senin rahatsız olduğun konuda haklı değilsin. Bak bunlar bunlar gerçektir diye.
Hı hı.
Bunu yapmak lazım. Şunun için yapmak lazım. Şimdi bunlar çabuk vazgeçiyorlar. Yani bizim şeyimizin, ülkemizin insanların özelliği de o.
Ha.
Hemen olsun. Şimdi bu doğanın bir şeyi var, akışı var. Yani bir, bir çiftin hiçbir problemi olmasa bir adet döneminde gebe kalma şansı yüzde yirmi civarında.
E şimdi biz bunun üzerine çıkmamızın nedeni bir takım e, teknik e, şeylerle çıkıyoruz. Ama hiçbir zaman için biz yüzde yüze yaklaşamayız. Biz hastaya mesela şeyine göre, e, yaşına göre oran veririz. İşte yirmi beş yaşındaysan yüzde altmış yetmiş gebelik var. kırk yaşındaysan yüzde on beş yirmi gebelik var tarzında bir e, konuşma yaparız. Hastalara bazı şeyleri defaten anlatmamız lazım. Devamlı onlarla beraber olduğumuzu göstermemiz lazım. Çünkü vazgeçiyorlar. Vazgeçince bana bir zararı olmuyor. Vazgeçince onlara zarar oluyor.
Onların hayatında çok geri dönüşsüz bir şey.
Evet, yani kırk yaşındaki bir kadının vazgeçtiğini düşünsene. Yani bu sene vazgeçiyor.
Evet.
Bir sene sonra tekrar geliyor. Ya ben o zaman çok üzülmüştüm, vazgeçtim. E şimdi, şimdi kırk bir yaşında.
Hı hı.
Şansı biraz daha azalmış oluyor.
Tabii.
Belki hiç kalmamış oluyor.
Çünkü geriye sayım başlıyor gitgide geç oldukça.
Tabii. A- aynen. Yaşın ilerlemesi çok önemli bir faktör.
Evet.
Hastaların bunun bilincinde olması lazım. Bir de bunlar böyle uzun ince bir yol. Bazıları yolun başında olur. Bazıları senin gibi başlamadan gebe kalır. <laughs> Tamam mı? Hiç böyle bir şeye ihtiyaç olmaz. Bazıları başladıktan sonra devam eder. Ee, bazıları da hemen ilk denemelerde gebe kalır. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta yılmamak.
Evet. Evet.
Vazgeçmemek. Çünkü teknoloji çok ilerlemiş vaziyette. Birçok olanak sunuyor. Bundan yirmi beş yıl öncesi, otuz yıl öncesi değil. Türkiye bu konuda iyi bir ülke. Ee, başarılı bir ülke.
Değil mi?
Tabii tabii başarılı bir ülke. Bu nedenden dolayı da hastaların böyle bütün güçleriyle yılmadan, üzülmeden bu işi bırakmamaları lazım. Hani şunu söyleyemezsin tabii. Sonuçta yüzde yüz gebelik falan yok.
Tabii işin bir de maddi boyutu var.
Tabii bir de o var, var ama bunu şöyle çözüyorlar hastalar. Ee, birebir belki de bir çiftin bunu karşılaması da mümkün olmayabilir.
Hı hı.
Ama burada bir imece usulü var. <laughs> Ondan sonra aileler yardım ediyorlar haklı olarak.
<chuckles> Evet.
Çünkü hakikaten aslında bütün ülkelerde çocuk sahibi olmak önemli. Eğer istiyorsanız önemli.
Evet.
Ama bizde e, işin içinde daha çok e, çevre de giriyor. Bir mahalle baskısı var.
Hı hı.
Bunun iyi yanı var, kötü yanı var. İyi yanı işte maddi olarak destekliyorlar.
Hı hı.
Kötü yanı e, yoruyorlar onları. Yani üzüyorlar, e, üzüyorlar.
Tabii, tabii, tabii.
O nedenden dolayı bence biraz böyle e, aile büyüklerinin bu konuda nötr kalması, sadece destekleyip geride durması gerekiyor.
Destek istendiği zaman destek verip çok da üstüne gitmemek lazım. Çünkü psikolojik de bir yönü.
Gitmemeleri lazım. Kariyer meselesi tabii ki e, gebeliği erteliyor.
Hı hı.
Bu nedenden dolayı da e, hatta eş bulmayı da erteliyor ondan sonra.
Evet, tabii ki.
E, bu nedenden dolayı da bunların şöyle bir imkanı var bütün dünyada ve Türkiye'de şu anda, yumurtalarını dondurabilirler.
Hı hı.
Yani yumurtalarını otuz beş kırk yaş arasında dondururlarsa bunu daha ileriki süreçte kullanabilirler.
Evet. Benim de hep uyardığınız, ııı, şey oydu.
Evet, tabii.
Yani evlenmeyeceksen hani bir an evvel yap.
Tabii. Bunu bir yerde bir köşeye koymak lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, yarın bir gün işte ne bileyim kırk bir yaşında, kırk iki yaşında bebek sahibi olmak istiyor. Evet, o yumurtalar kullanılabilir ama yumurta sayısı çok azaldıysa dondurduğu yumurtalar var geride.
Hı hı. Tabii.
Hiç olmazsa daha güvenle, psikolojik olarak da daha rahat bir şekilde yola devam edebilir.
Hı hı.
Onun için ben bütün e, Kariyer yapan kadınlara eğer bebek sahibi olmayı erteliyorlarsa burada yaşa da çok bakmamak lazım.
Aynen öyle.
Çünkü bazı kadınların rezervi otuz yaşlar civarında azalıyor.
Hı hı. Evet.
Yeteri kadar yumurtayı dondurup bunu saklamalarını ve ileride gerekirse kullanmalarını öneririm.
Artık kadınların bu çağda bu kadar kötü beslendiğimiz, artık e, kadınların çünkü genç olmasının çok da bir şey ifade etmediği bir noktadayız.
E tabii.
Mesela Aytun'un bana dediği ve senin dediğin şöyle bir güzel bir e, örnek vardı. E, bana demişti ki yani senin e, yumurtaların şu an iyi durumda ve bu bir avantaj çünkü bazen e, tam tersi sizin jenerasyon son iyi beslenen jenerasyonlardan bir kuple yani. Bu şimdiki yirmi yaş grubu daha da aslında kötü yiyeceklerle buluştu. Daha her şey, evet, evet.
Hava kirliliği, fast food, çevre kirliliği, müsilaj bilmem ne böyle böyle devam ediyor işte.
O yüzden belli bir yaştan sonra bence ara ara gidip baktırmak da gerekiyor ne durumda olduğunu.
E tabii yani bunu da bunu da aslına bakarsanız jinekologlara da hatırlatmak gerekiyor.
E tabii, tabii.
Çünkü her jinekolog bunun eğitimini almış olmuyor.
Tabii.
Öyle olunca da e, adet görüyor normal, işte senin yumurtaların normal, iki tane yumurta gördüm normal deniyor. Bunları da söyleyip benim rezervimin ne durumda olduğunu e, bilmek istiyorum demesi lazım.
Bilmek istiyorum demek doktora.
Bir de özel hastalıklar var. Mesela bizim endometriozis dediğimiz bir hastalığımız var. Çikolata kistleri diye geçer halk arasında.
Hı hı, hı.
İşte buna sahip olan hastaların bu konuda daha titiz olmaları lazım. Onlar kontrollere daha sık gitmeleri ve daha özenle e, üzerinde durup hastalıklarını takip ettirmeleri gerekiyor. Yani zaten biliyorsunuz belli yaşlardan sonra check-up falan yaptırmak gerekiyor. Bu da işte şey check-up'ı, üreme check-up'ı diyelim buna da.
Hı hı.
Yani bir şekilde üremeyi kontrol edip ne durumda olduğunu tespit etmek gerekiyor.
Gerçekten Bahçeci ekibinin böyle bir yüzdesi var mı? Yani şu kadar da şu kadar aslında hedefe e, ulaşıyoruz dediğiniz.
Hmm. Şimdi genel genel olarak tabii tabii genel olarak baktığınız zaman bizim bütün kliniklerimizin her ay sonuçları çıkar.
E, çünkü çok iddialı olduğunuzu bildiğim için soruyorum bunu.
Bu değerlendiririz kendi aramızda.
Hı hı.
Ayrı ayrı bizim Türkiye'de beş tane kliniğimiz var. Hepsi ayrı ayrı değerlendirilir.
Evet.
Genel ortalama yüzde kırk beş ile elli beş arasında değişir.
Hı hı, hı.
Ama şeye baktığınız zaman, yaşa göre baktığınız zaman bu çok değişir.
Hı hı.
Mesela yirmi beş yaşlarda yüzde yetmişlere çıkar bu oran.
Hı hı.
kırk yaşlarında işte bizim yüzde otuz otuz beşlik bir gebelik oranına çıktığını görürüz.
Hı hı.
Tabii kırk iki yaşta bu biraz daha düşer, yüzde on beş yirmilere düşer.
Hı hı.
Ama genel ortalamamıza baktığınız zaman yüzde ellinin böyle bir tık üstünde durur hep.
Hı hı.
Ee, onun altına düşerse zaten, yani onun altına düştüğü zaman bakarız biz, evet neyi yanlış yaptık, neyi eksik yaptık diye kontrol ederiz.
Evet. Hı hı.
Bu bizim için çok önemli. Bizde yüzde yüz yok.
Hı hı.
Bizde topa, toplamda bizim gebelik oranlarımız yüzde yetmiş beş.
Hı hı.
Böyle bir şey de yok.
Hı hı. Hı hı.
Yaşa göre yüzde yetmiş e, gebelik oranı olan hastalar vardır.
Hı hı.
Ama genel tüm hastaları topladığımız zaman gebelik oranlarımız yüzde ellinin birazcık üstündedir.
Bayağı da iyi bir ortalama bu.
Çok iyi bir oran. Yani bugün bugün yurt dışındaki ülkelere baktığınız zaman Amerika'da, şurada, burada e, biz de aynı oranlara sahibiz.
Dünyaya baktığınız zaman. Tabii.
Zaten bizim de e, bu, bundan övünüyoruz yani açık söylemek <laughs> gerekirse yani.
E, tabii canım, tabii ki. Bir de Türkiye'de olmayan şeyler yaptınız galiba. İlk Rahim transferini mi?
Şimdi e, tabii ilk rahim naklini Profesör Doktor Ömer Özkan Antalya'da yaptı. E, bir takım uygulamalar yapıldı ve daha sonra Ömer Hoca benle temas kurdu.
Hı hı.
Ve ondan sonra biz Derya'ya e, tüp bebek uygulamaları başladık. Arada bazı düzenlemeler yaptık e, hoca ile beraber.
Hı hı. Hı hı.
Hoca bir ameliyat daha yaptı ve bunun sonucu olarak da bugün Derya bebeğine sahip oldu.
Yani rahim nakli aldı, üstüne tüp bebekle bebek yaptı.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii rahim nakli.
Yani inanılmaz bir başarı hikayesi bu bu arada.
Rahim nakli yaptı. Hoca şimdi bir rahim nakli daha yaptı diye biliyorum.
Ee,
Sürece devam ediyor.
hı hı.
Herhalde önümüzdeki süreç içerisinde onun da transferlerini yapıp gebe kalması konusunda gerekli yardımı yaparız diye düşünüyorum yani. Tabii.
Hadi bakalım inşallah. Canlarım evet, e, Mustafa Bahçeci, Mustafa Bahçeci dediniz. E, kırk yaş üstünde nasıl oluyor, bu bir mucize dediniz. İşte yani e, Mustafa abiyle sizi buradan tanıştırmış oldum. Gidiniz bu tatlı doktorumuzun kendisiyle de tanışınız. E, Bahçeci Grup gerçekten e, işinde çok yetkin bir grup zaten. Onun dışında da bence samimiyeti, ilgisi e, ve sıcaklığı bir doktorun çok çok önemli.
Teşekkür ederim.
Ben çok yani sürecimi çok rahat atlattım ama bir takım başka değişkenlerin içinde olduğu bu süreçte bence psikolojik olarak da kendinizi rahat hissedeceğiniz bu kadar tatlı bir doktorunuzun olması bir avantaj diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Mustafa abi, var mı eklemek istediğim bir şey? kırk yaş üstü kadınlara şunu söylemek istiyorum mutlaka dediğin.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Evet, bir, birkaç cümleyle bitireyim.
Lütfen.
Birincisi otuz beş yaş üstü diyelim.
Tamam.
kırk yaş üstü daha da önemli. Bir kere ihmal etmesinler.
Hı hı. Evet.
Olur olurun anlamı yok. Bir an önce konuyla ilgili uzman hekimlere gitsinler.
Evet.
İkincisi şunu demesinler. Problem kadındadır. Hayır, problem kadında değildir. Problem erkekte de olabilir, kadında da olabilir.
Evet.
Beraber gitsinler, beraber üstlensinler. Bir de beraber dursunlar. Çünkü çevre baskısı çok fazla. Özellikle erkekler kadınları o çevrenin karşısında yalnız başına bırakmasınlar.
Savunmasız bırakmasınlar.
Evet.
Evet, bu bir tek kadının sorumluluğu değil çünkü zaten dokuz ay o taşıyacak.
Tabii.
Bari hiç değilse olma aşamasında <laughs> biraz eşit bir ağırlık kaldırsınlar.
Beraber olsunlar değil mi? <laughs> Sağlık olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Seni çok seviyorum. İyi ki geldin.
Ben de seni çok seviyorum. Sağ ol.
Sarılacağım. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Benim sürecimde çok yardımcı oldular. Aytun da, Mustafa abi de. Ee, sorularını böyle ya da sana ulaşabilecekleri şeyler hepsi Bahçeci'nin herhalde internet sitesinde var.
Tabii tabii. İnternetten girdikleri zaman bütün numaralar orada var yani. Oradan rahatça ulaşırlar.
Oradan ulaşabilirsiniz.